Ve geldik pastanın çileğine. Madenler ve enerji kaynakları konusunu bitirdik. Soru çözümü yapalım. Kendinizi bir test edin. Neyi ne kadar öğrenmişsiniz birlikte görelim. Ülkemizde aşağıda verilen enerji kaynaklarından hangisine dayalı tesis kurulması durumunda üretim maliyeti ve dışa bağımlılık artar? Yani bu öyle bir maden olmalı ki dışarıdan aldığımız bir maden olmalı. Buna dayalı bir tesis kurarsan dışa bağımlılığın artar. Üretim maliyetin de artar. Niye? İthal ediyorsun. Şimdi linyiti biz ithal etmiyoruz arkadaşlar. Yani linyiti ne ihraç ediyoruz ne ithal ediyoruz. Zaten rüzgar ithal edemez, rüzgar alınmaz yani. Mümkün değil bir kaynak. Güneş hakeza öyle. O zaman cevap nedir? Taş kömürü. Türkiye'de taş kömürüne dayalı termik sayısı arttıkça taş kömürü ithalimiz artacak. Çünkü mevcut kaynaklar yetmiyor. Bu da maliyeti arttıracaktır ve zaten Türkiye'de şu an yaşanan durum da budur. Taş kömürü demişken hangi santrali bilecektiniz? Çatalağzı Termik Santrali'ni ve Karadeniz'de yoğunlaştığını bileceksiniz diyorum ve geç. Yukarıda söz edilen yeraltı kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? En önemli yatakları Murgul, Küre, Ergani ve Maden. Sanki dilinizden dökülür gibi oldu. Samsun, Artvin ve Elazığ'da tesisleri var. E yani bir bakır demediği kalmış arkadaşlar. Bu kaynak hangisi? Tabii bu kadar yoğun ve hafıza teknikleriyle bol tekrarın yapıldığı bir dersten sonra artık bakır demek çok kolay oluyor. Murgul, Ergani, Küre, bakır madeni diyoruz. Bakıra dayalı üç tesisin olduğunu biliyorsunuz. Elazığ, Samsun ve Artvin. Hangisinde bakır madeni olmadığı halde bakır tesisi vardı? Samsun. Elazığ ve Artvin Murgul tesisleri kapalı. Bakırdan her zaman soru gelir ve Türkiye bakırı ihraç eden ülkelerden biridir diyorum. Bu tarz sorular olur, harita soruları. Bu haritada farklı sembollerle gösterilen yerlerde yaygın olarak çıkarılan madenler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Bursa, Uludağ deyince aklınıza bor gelecek, mermer gelebilir, linyit gelebilir, wolfram gelebilir. Bursa deyince bunlar. Bir de ama Uludağ dediği için wolfram ihtimali daha fazla. Hatırlayın hafıza tekniğini. Uludağ'ın eteklerinde wolf, kurt uluyordu. Dağın adı Uludağ kalıyordu. Şimdi fosfat, wolfram olabilir. Bursa'dan başlıyorum. Barit, Bursa'da barit yok. Krom, evet Bursa'da krom olabilir. Bursa'nın neresinde? Harmancık'ta krom olabilir. Bor olabilir. Tungsten olabilir. Zaten wolfram'ın diğer adı tungsten. Evet, biraz zorlayıcı bir soru olmuş. Yani B seçeneğini eliyorum. O zaman Mardin Mazı Dağı'na bakıyorum. Mardin Mazı Dağı'nda hatırlıyor musunuz? Hafıza tekniğini mazı otu yiyordu. Fosforlu at ve fosforlu at neyi hatırlatacak? Fosfatı hatırlatacak. O zaman cevap ya Denizli ya da Elazığ olacak. O zaman şeye bakıyoruz. Antalya Akseki'ye bakıyoruz. Tabii ki boksit, alüminyum. Geldik bir başka soruya. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'deki doğal gaz santrallerinden biri değildir? Arkadaşlar tekraren söylüyorum. Linyitle, doğalgazla, taş kömürüyle çalışan santralleri kesinlikle bileceksiniz. Jeotermal santrallerini yine bileceksiniz. Ambarlı, İstanbul Ambarlı e, doğalgazla çalışıyor. Aliağa, İzmir, evet Doğalgazla çalışıyor. Ova Akça, Bursa Ova Akça. Hatta bunların baş harfinden bir akrostiş yapmıştık. Ne demiştik? O H B. Biraz argoydu ama akılda kalmaya hizmet ettiği için onu tolere etmiştik. Ova Akça, Hamitabat, Ambarlı, Aliağa, Bandırma demiştik. Şimdi Ova Akça Bursa'da tamam. Bandırma'da zaten e, Balıkesir'de doğalgazla çalışıyor ama Tavşanlı doğalgazla değil, lignitle çalışan bir termik santraldir. Ve geldik bir başka soruya. Özellikleri verilen bu yeraltı kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Gübre endüstrisinde önemlidir dendiği zaman akla fosfat gelecek. Üretimi de Güneydoğu birincidir. Mardin Mazıdağı'nı sakın ha sakın unutmayalım. Bursa, Samsun, İskenderun ve Karabük'te dahil olmak üzere on üç yerde işlenir. Gübre fabrikalarından bahsediyor. Üretim ihtiyacı karşılamadığından ciddi miktarda ithal edilir. Evet, tam fosfata vurgu yapan bir soru olmuş. Bazı madenlerin soru değeri fazla olduğu için arkadaşlar ben de bunu sorularıma konu ediyorum. Burada bariti görüyoruz. Barit nerede kullanılırdı? Petrol sondajlarında. Boksit, alüminyum daha çok uçak sanayisinde, imalat sanayisinde kullanılırdı. Kükürt de daha çok tarım ilacı olarak kullanılırdı diyorum. Geçiyorum bir başka soruya. Türkiye sahip olduğu yeraltı zenginlikleri düşünüldüğünde aşağıdaki madenlerden hangisi bakımından dışa bağımlı değildir? Petrole dışa bağımlıyız. E, taş kömüründe bağımlıyız. Doğalgazda zaten bas bağımlıyız. Perlitte bağımlı değiliz. Fosfatta da az da olsa bağımlıyız. Perlitte Türkiye dünyada söz sahibi olan ülkelerden biri olduğunu hatırlayın. Nerede çıkıyordu perlit? Nerede? İzmir'de, Van'da, Bitlis'te, Manisa'da, Konya'da efendim perlit madenine rastlayan diğer adıyla inci taşı olduğunu söylemiştik. Ve geldik bir başka soruya. Aşağıda demir madeniyle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Bu arada bu sorular Amiral Soru Bankam ile Atak Soru Bankam'dan karma olarak aldığım sorular. Şimdi demir madeni önemli arkadaşlar. Demir madeni metalurji sanayisinde en çok kullanılan maden olduğunu söylemiştik. Bu doğru. Ülkemizde yatakları dağınık halde bulunur. yetmiş yerdeydi fakat her yere tesis kurulamıyordu söylemiştik. Bu da doğru. Demir madeni açısından en zengin bölgemiz Doğu Anadolu. E bu da doğru. Hekimhan Hasan Çelebi diyeceksiniz ki Sivas Divriği, Sivas İç Anadolu'da ama Divriği Doğu Anadolu sınırlarında kalıyor. Bunu da hatırlatırım fiziki olarak. Türkiye demir çelik ürünlerini hem satar hem alır. İlk derste söylemiştik bunu. Çünkü bazı ürünleri üretemiyoruz. Onları satın alıyoruz. Bu da doğru. İlk beştedir yani demir çelik ürünleri almada ve satmada. İşletmenin kuruluş yeri seçiminde ham maddeye yakınlık belirleyicidir. Şimdi buna doğru diyemeyiz. Buna doğru dersek o zaman İskenderun'daki demir çelik sanayisini nasıl açıklayacağız? Ham maddeden ziyade orada ulaşım özelliği vardı. Hele Karabük ve Ereğli'de o da yok. Hani Hatay Payas'ta biraz çıkıyor, hadi neyse diyelim. Ama e, Karabük ve Ereğli'de demir madeni hiç yok. Ham maddeye yakınlıktan dolayı değil, enerji kaynağına yakınlıktan dolayı kurulmuştur. O zaman E seçeneği burada aradığımız cevap olacak. Ve geçiyoruz bir başka soruya. Türkiye'deki enerji kaynakları ile ilgili verilen aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Petrol yataklarının tamamına yakını Güneydoğu doğru. yüzde doksan üç, yüzde doksan sekiz civarında petrol Güneydoğu'dan çıkarılıyordu. Hazar, Çıldır, Tortum, Kovada göllerinde hidroelektrik üretim. Bu göllerden arkadaşlar enerji üretimi yapılır.
Nasıl yapılır? Bu göllerin gideyeni üzerine türbinler konur. O türbünden geçen su türbünü çevirerek enerjiye dönüştürür. Bu da doğru. Silopi'de termik santral enerji üretiminde asfaltit kullanılır. Bunu da doğru olduğunu söylemiştik. Türkiye'de çoğu yer, çoğu yerel yönetimlere ait biyolojik atıklardan enerji üreten santraller bulunur ve Türkiye'de kurulmuş olan ilk jeotermal santral Germencik Denizli'dedir. Bir kere Germencik Denizli'de değil, Germencik Aydın'dadır. Denizli'de ne olacak? Sarayköy olacak diyoruz ve cevabımız E seçeneği olarak işaretliyoruz. Ülkemizde son zamanlarda yapılan yatırımlarla popülaritesi artan enerji dallarından biri de jeotermaldir. Hani buhardan enerji elde etme. Aşağıda verilenlerden hangisi jeotermal enerji ile ilgili bir yanlış bilgidir? En önemli potansiyel Ege bölgesinde. Doğru. Neden? Kırıklı arazi yapısı, genç arazi. Bundan dolayı potansiyel fazla. İklimsel değişmelere bağlı olarak sıcak su kaynaklarının sıcaklığında artış meydana gelir. İşte bu yanlış. Neden? Çünkü iklimsel değişmelerden jeotermal etkilenmez. Yerin altında da yerin üstündeki iklimden nasıl etkilensin? Dolayısıyla bu yanlış oluyor. Su seviyesi bazen artıp azalabilir ama sıcaklığı iklimsel değişmelerden değil, suyun gelmiş olduğu derinlikten etkilenir. Ne kadar derinden geliyorsa suyu o kadar sıcaktır demiştim. Diğer şıklara da bakalım, analiz edelim. Türkiye jeotermal enerji potansiyeli dünyanın sayılı ülkelerinden demiştik. Avrupa'da üçüncü, dünyada yedincidir potansiyel olarak. Temiz enerji kaynağı olarak değerlendirilebilir. Doğrudur. Havayı kirletmez. Belirli şartlarda kendini yenileyebilen enerji kaynakları arasındadır. Bu da doğru. O zaman aradığımız cevap B seçeneği olacak. Ülkemizde özellikle iki bin yılından önce en çok kullanılan enerji kaynaklarından biri lignit kömürüydü. Havayı çok kirletiyordu. Ancak hava kirliliğindeki olumsuz etkisinden dolayı birçok yerde yakıt olarak kullanımı yasaklanmış, sadece termik santrallerde izin verilmiştir. Aşağıda verilenlerden hangisi ülkemizdeki lignit yatakları ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Demirçelik sanayisinde enerji kaynağı olarak kullanılır. Acaba, acaba lignitin gücü yetmez, enerjisi yetmez. üç bin kalori demiri nasıl eritsin? Yine de soru işareti koyayım. Hemen şey olmasın, diğer soruya geçmeyelim. Biraz heyecanlı olsun. Lignite dayalı termik santraller en fazla Ege bölgesi. Doğru. Bilgi tekrarı yapıyoruz, analiz yapıyoruz. Üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Doğru. Ülkemizde her bölgede bulunan en yaygın madenlerden biridir. Bu da doğru. Organik kökenlidir. Ağaç kalıntısı olduğunu söylemiştik lignitin. O zaman Adana seçeneği cevap olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıda verilenlerden hangisi ülkemizde madencilik faaliyetleriyle ilgili yanlış bir bilgi içermektedir? Madencilik yüksek sermaye ve teknik kapasite gerektiren bir sektör. Doğru. Zaten Türkiye'de madenciliğin çok yürümüyor olmasının nedeni sermaye eksikliği olduğunu söylemiştik. Türkiye çoğu fosil yakıt türünde dışa bağımlı. Çoğu fosil derken taş kömürü, petrol, doğalgazı, bu da doğru oluyor. Maden alım satımında Türkiye dış ticaret fazlası verir. Yok canım. Bilakis Türkiye dış ticaret açığı verir. Ne demiştik? Dış ticaretimizde iki üç milyar dolarlık bir getirisi var. altmış milyar dolarlık bir götürüsü var. Petrol ve doğalgazdan dolayı. O zaman dış ticaret fazlası verdiğimiz bir ürün değildir madencilik. Madencilik sektöründe en çok kullanılan ulaşım sektörü demir yoludur. Ne demiştik? Kamyonlar piyasaya, yollara çıkamaz, yol güvenliğini riske atmış olur. Petrol ithalatımız genellikle deniz yoluyla gerçekleşir. Hatta bunu kameramanı Mahmutcan bilmemişti hatırlarsanız. Bir kez daha yarasını deşelim. Ee, petrol deniz yoluyla gerçekleşir. Tankerlerle gerçekleşir, boru hatlarıyla değil. Türkiye'deki petrolün büyük çoğunluğu deniz yoluyla geldiğini, hatta bundan dolayı rafinerilerin kıyılarda kurulduğunu söylemiştim. Aşağıdakilerden hangisi GAP kapsamında inşa edilen barajlardan biri değildir? ÖSYM soru tarzlarından biri. Demek ki barajları bilmek gerekiyor arkadaşlar. Atatürk Fırat Nehri üzerinde, Karakaya Fırat üzerinde, Deriner, Deriner, nerede Deriner? Çoruh Nehri üzerinde. GAP kapsamıyla hiç ilgisi yok. Bu Karadeniz kapsamındaki bir barajdır. E, Birecik yine Fırat üzerinde, Ilısu Dicle üzerinde. O zaman burada uymayan Deriner Barajı diyorum. Yukarıda özellikleri verilen maden aşağıdakilerden hangisidir? Zehirlenme riskinden dolayı son yıllarda kullanımı yasaklanmış. Hangisi? Civa. Aynı şey asbest için de geçerli. Boya, tarım ilacı, kağıt, yapay ipek ve otomotiv sanayisinde kullanılır. Diyelim ki bunu bilmiyorsun. Tamam mı? Soru işareti. Bu soru işareti. Bilenlerden hareket edeceksin. Ödemiş, Karaburun. Ha pardon, zaten bu hepsi tek bir madene ait. Direkt ce- cevabı söylemişiz biz ya. Her biri ayrı bir madene gibi düşündüm. Yani dolayısıyla civa hakkında detaylı bilgi vermiş oluyor. Ödemiş, Karaburun, Konya, Sarayönü, Niğde. Ne demiştik? Ciki demiştim hatırlarsanız değil mi? Ciki'nin C'si civa, Konya ve İzmir. Bu maden civa madeni. Boya, tarım ilacı, kağıt, yapay ipek, otomotiv sanayisinde kullanılır. Termometrelerde kullanılır. Civa madeni çıkarımı yasaklanan madenlerden biridir. Türkiye'de aşağıda verilen enerji kaynaklarından hangisinin toplam enerji üretimindeki payı daha azdır? Rüzgar yüzde onluk bir payı var. Bu rakamlar önemli değil ama sıralamayı bilin. Rüzgar beşinci sırada yani. Jeotermal altıncı sırada. O zaman bir dakika, jeotermal daha düşük. birinci sırada ne olacaktı? Taş kömür olacak. ikinci sırada doğalgaz. üçüncü sırada hidroelektrik olacak. Ondan sonra taş kömür değil. Birinci sırada kömür. Taş kömür ve lignit toplam. Dördüncü sırada rüzgar. Evet, rüzgar dördüncü sırada geliyor. Güneş enerjisi beşinci sırada geliyor. Rüzgar dördüncü sırada. Hidro, jeotermal altıncı sırada. Biyokütle, dalga. E bunların hangisinin payı daha azdır? Arkadaşlar tabii ki dalga enerjisi. Niye? Demiştim ya, Sakarya Karasu'da var bir tesis ancak powerbank'i dolduracak kadar var ama biyokütle birçok ilde var biliyorsunuz. Çöpten enerji elde etme olayı. Türkiye'de şu an en az paya sahip dalga enerjisidir diyorum. Açıklamaya göre Türkiye haritası üzerinde gösterilen alanlardan hangisinde güneş enerji potansiyeli en fazla ve en azdır? Bulutlu gün sayısı ile güneş enerjisi üretimi arasında ters orantı vardır. Arkadaşlar güneşli gün sayısının en fazla olduğu bölge Güneydoğu'dur. Bak, Güneydoğu ile Akdeniz varsa seçeneklerde Güneydoğu'da güneşli gün sayısı daha fazla. Niye? Ya Akdeniz ne kadar da olsa deniz kenarı olduğu için yağışlı gün sayısı, dolayısıyla bulutlu gün sayısı daha fazladır. Bundan dolayı Güneydoğu'da güneşli gün sayısı daha fazla olmak zorunda. üç bin iki yüz elli saat. Akdeniz üç bin saat güneş, güneşleniyor.
Ama Karadeniz maksimum bin yedi yüz elli saat güneşleniyor. O zaman en az güneşleme nerede? Karadeniz'de. Dolayısıyla en fazla üç, en az bir diyoruz. Yenilenebilir enerji kaynaklarından biri de jeotermal enerjidir. Ülkemizin genç oluşumundan dolayı jeotermal enerji potansiyeli oldukça yüksektir. Hangisi jeotermal enerji potansiyelinin yüksek olduğu alanlardan biri değildir? Bak, jeotermale çok vurgu yapıyorum. Alternatif bir enerji kaynağı olduğu için. E bir kere yani böyle bir yer nasıl olacak? Jeotermal potansiyelin olmaması için orada deprem riskinin olmaması lazım. Fay hattının geçmemesi lazım arkadaşlar. Şimdi Aydın Germencik tam depremin merkez üslerinden bir tanesi. Zaten tesis var. Kütahya Simav bir sürü kaplıca var. İzmir, Balçova, Denizli, Kızıldere. Ama burada uymayan ne? Mersin, Anamur zaten masif arazi, deprem riski az. Burada jeotermal kaynağı rastlayamazsın. Türkiye'de yukarıda verilen enerji kaynaklarından hangilerinde Güneydoğu Anadolu bölgesi en iyi potansiyele sahip? Jeotermalde Ege dedik. Bir kere Güneydoğu değil. Kaya gazında evet Güneydoğu. Rüzgarda Ege. Nükleerde potansiyel İç Anadolu diyelim Yozgat'tan dolayı. Güneş enerjisi yine Güneydoğu. O zaman güneş ve kaya gazında yani iki ve beş hangisi? Ceyhan seçeneği doğru cevap oluyor. Aşağıda verilen santrallerden hangisi bu genellemenin dışında kalır? Neymiş bu? Enerji üretim santralleri özellikle ısıl kökenli oldukları için büyük çevresel problemlere yol açmaktadır. Hava kirliliği bunların başında gelir. Hangisi hava kirliliğine yol açmaz diye soruyor. Şimdi Çanakkale Çan linyitle çalışıyor, havayı kirletir. Hamitabat doğalgazla çalışıyor. Alaçatı, Alaçatı rüzgar, havayı kirleten bir şey değil, fosil yakıt değil. Cevap ortaya çıktı. Kangal, linyit. Hatırlayın hafıza tekniğini, kangal köpeğiyle tavşan bilek güreşi yapıyordu. Çatalağzı taş kömürüyle çalışıyor Zonguldak'ta. Bunlar Alaçatı haricindekiler hepsi havayı kirleten ısıl kökenli karbon içeren fosil yakıtlar ama Alaçatı rüzgar havayı kirletmez. Yukarıdaki Türkiye haritasında numaralandırılan yörelerde yaygın olarak kullanılan enerji kaynakları aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bir numara, yani Bursa'nın olduğu yer doğalgaz olabilir, doğrudur. Linyit ağırlıkta değildir, hidroelektriği zaten ele. Yani ya doğalgaz olacak ya da linyit olacak. Diyelim ki çıkaramadık. iki, üç, dört. Mesela bu tarz sorularda en emin olduğunuzdan hareket edin. İlla sıraya göre gitmen gerekmiyor. Mesela dört numara ne olabilir? Hidroelektrik olabilir değil mi? Çünkü Atatürk Barajı var burada. Güneş de olabilir ama linyit olamaz. Şunlar da olabilir. O zaman üç ve ikiye baktığımız zaman üç Muğla'nın olduğu yer. Muğla'da arkadaşlar ne var? Linyit var. O zaman bir Bursa doğalgaz. üç linyit. Muğla'daki Yatağan, Kemerköy, Yeniköy, Gökova santrallerinden dolayı bakıyorum üçün linyit, birin doğalgaz olduğu A seçeneği var. Diğer seçenekte böyle bir şey çıkmıyor. O zaman cevabımız A olacak. Zira iki numarada rüzgar oluyor İzmir'den dolayı. Zor bir soru.
Gerçekten tek tek bunları karşılaştırmak, kıyaslamak gerekiyor. Onun için mesela hani diyelim ki ne diyelim? E seçeneği niye olmaz? Güneş üç numara güneş, yani güneş dendiği zaman ilk başta Ege'ye değil de Güneydoğu'ya bakmak lazım. O açıdan olmaz. Dolayısıyla onu da oradan eledik. Cevabımız A seçeneği. Bu tarz sorularda hareket etmeyin. Kıyaslamayı yapın. Soruyu telef etmeyin. Aşağıdaki termik santrallerden hangisi farklı bir enerji kaynağıyla çalışır? Afşin Elbistan linyitle çalışır. Kangal linyit, Nallıhan linyit, Çan linyit ama Gebze doğal gazla çalışır diyorum. Aşağıdaki haritada bir yeraltı kaynağı işletmesinin dağılımı verilmiştir. Bu işletmenin dağılımı verilen yeraltı kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Batman, Mersin, Kırıkkale, İzmit, İzmir. Bu acaba ne ola ki? İzmir'de petrol rafinerisi, İzmit'te rafineri Tevafuğa bak, Kırıkkale'de Orta Anadolu, Mersin'de Ataş. E tabii ki neyi bu? Petrol rafinerilerinin olduğu yerlerdir diyorum. Maden soruları hızlı çözülüyor farkındaysanız. Çünkü direkt bilgiyi kullanmayı gerektiren, çok fazla yorum gerektirmeyen sorular. O yüzden bilenin yapacağı ve zaman kazanacağı sorular. Aşağıdaki madenlerden hangisinin çıkarıldığı yer haritada gösterilmemiştir? Bor, Bigadiç, mermer, mermer şu anda görükmüyor. Linyit, linyit neresi? Afşin Elbistan. Demir, Demir, Sivas, Divriği, Lüle Taşı, Eskişehir hangisi boşta kaldı? Mermer boşta kaldı. Cevap Denizli. Bak ne kadar da kolay ve hızlı gidiyor. Yukarıda bazı özellikleri verilen kaynak aşağıdakilerden hangisidir? İzmir, Çamaltı, Tuzgölü, Nevşehir, Van Gölü, Çankırı, Erzincan en önemli çıkarımı. Zaten İzmir Çamaltı dediğinde, Tuzgölü dendiğinde bu tuz. Türkiye'de çok sayıda önemli yatakları bulunur. Bir kısmı ihraç edilir. Ne diyoruz? Tuz. Çok rahat bir şekilde sonuca gidiyoruz. Yukarıda verilen yeraltı kaynaklarından hangilerinde Karadeniz bölgesi birinci sırada yer almaz? Mermer'de birinci sırada değildir. Mermer'de Marmara bölgesi birincidir. Bakır'da Karadeniz birincidir. Çıktı bu soru. Linyit'te Karadeniz değil Ege bölgesi birincidir. Taş kömüründe yine Karadeniz birinci. O zaman iki ve dört olacak, yani Denizli. Tabi Linyit'te Ege bölgesi derken Ege bölgesi termik santrallerden dolayı birinci. Yoksa toplam linyit rezervlerinde Doğu Anadolu geliyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Aşağıda verilen yeraltı kaynağı ve çıkarıldığı yer eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Boksit, Akseki. Hatırlayın, aksakallı boks eldiveniyle künefe yapılıyordu. Bakır, Küre. Kastamonu Küre, Civa Sarayönü, Konya Sarayönü. Bakın hani ilçeleri bazen bilmek gerekiyor. Ben Ciki diye kodladım Konya, İzmir ama Konya Sarayönü, İzmir Ödemiş diye de sorulur. Bunları siz soru çözdükçe kavrayacaksınız. Bunda stres yapmayın, artık otomatiğe bağlayacaksınız, merak etmeyin. Bor mineralleri Mardin'de ne iş var bor mineralleri? Ha, Niğde bor dese yine anlayacağım. E, dolayısıyla böyle bir eşleştirme olamaz. Bor mineralleri zaten büyük oranda Marmara bölgesinde. Krom Köyceğiz, Krofadime'den hatırlayın arkadaşlar diyorum ve geçiyorum. Yukarıdaki haritada işaretlerle gösterilen yerlerde hangi madenler çıkarılır? Hmm. Önce bir bakalım. Yıldız nerede? Bir Doğu Karadeniz'de, bir Batı Karadeniz'de. Yani Artvin ve Kastamonu Küre. Bu bakır arkadaşlar. Bakırın olduğu seçenek sadece A seçeneği. Burada kare var. Kare. Malatya Hasan Çelebi ve Hekimhan Demir uyuyor.
Krom üçgen, e, Elazığ, Elazığ yine burada bakır da var. Evet, Elazığ'a uyuyor. Biraz daha böyle haritanın daha biraz batısında olması lazımdı ama olsun, neticede en uygun seçenek A seçeneği olarak diyorum ve geçiyorum. Türkiye'de bazı madenler çıkarıldıkları yerlerde veya bu yerlerin hemen yakınlarında işletilmektedir. Aşağıdakilerin hangisi bu duruma örnek olarak gösterilemez? Mardin'de fosfat var yakınlarında. Seydişehir alüminyum hemen yanı başında. Samsun bakır örnek gösterilemez. Samsun'da bakır yok. Kastamonu küreden gibi bak kaçıncı defa soru karşısına çıkıyor. Soru bankalarında da böyle olacak. Artık siz soruyu gördüğünde şak cevabı yapıştıracaksınız. Batman'da Batman'da petrol çıkar. Elazığ ferrokrom, zaten Elazığ'da krom çıkar. Elazığ Guleman, hatırlayınız. Bu haritada dağılım verilen yeraltı kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Çanakkale, Küre, Çayeli, Murgul, Şirvan, Koyulhisar. Bakın bu bakırın çıkarıldığı diğer yerler de var. Koyulhisar, Şirvan, Siirt, Şirvan. Ama Murgul burada size ipucu vermeli. Kastamonu, Küre ipucu vermeli. Rize, Çayeli ipucu vermeli arkadaşlar. Diyorum ya, Türkiye'de madenler birçok yerden çıkar ama en yoğunlaştığı yerleri biz size söylüyoruz. Yoksa yetmiş tane yeri her bir madenle ezberletmek hiç de akıl karı değil. Cevabımız E seçeneği diyorum. Verilen alanlardan çıkarılan madenler aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Konya Seydişehir, alüminyum boksit, Artvin Murgul, bakır, Balıkesir Bigadiç, bor yani Adana seçeneği. Bakın artık uzun uzun böyle bunu analiz etmeye de gerek yok. Neden? Çünkü ezber gerektiren bir soru. Bilenin kolaylıkla hızlıca yapabileceği soru. Bu tabloda numaralandırılmış madenlerden hangisinin çıkarıldığı yer yanlış? Fosfat, Mazıdağı doğru, krom, Elazığ, Guleman doğru, mermer, Afyon doğru, linyit, Çan doğru, taş kömürü İskenderun değil, taş kömürü Zonguldak olacak. Tabi sizler şu an bu soruları kolay yapıyorsunuz bildiğiniz için. Hiç derse çalışmamış bir insan böyle sorularda bocalar, kalem oynatamaz arkadaşlar. Siz oynatabiliyorsanız kendinize haksızlık etmeyin, belli bir seviyeye geldiğinizi gösteriyor. Buna göre aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bazı madenlerin ülkemizde çıkarıldığı yerler, işlendiği yerler gösterilmiş. Demir, Divri ve Hekimhan'da çıkarılır, Elazığ'da işlenir. Yanlış. Bunu ben de isterdim Elazığ'da işlenmesini bir Elazığ'da olarak ama yanlış. Demir, e, Zonguldak, Karabük, e, Zonguldak, Ereğli ve Karabük'te ve İskenderun'da işlenir. Bu bir kere yanlış aradığımız cevap. Bakır, Murgul ve Küre'de çıkarılır, Samsun'da işlenir. Doğru. Bor mineralleri Bigadiç ve Susurluk'ta çıkarılır. Bandırma, Balıkesir Bandırma'da, Emet, Kütahya, Emet, Eskişehir, Kırka'da işlenir. Boksit, Seydişehir ve Akseki'de çıkarılır. Konya, Seydişehir'de işlenir. Petrol, Raman Dağı'nda çıkarılır, Batman'da işlenir. Cevap A seçeneği. Farkındaysanız sorular da sorularla konuyu tekrar yapıyoruz. O yüzden soru çözmek önemli. Aşağıda verilen alanlardan hangisinde ülkemizin önemli bor yatakları yer almaz? Eskişehir Kırka yer alır. Balıkesir Susurluk hatırlayın. Mehmet Akalın'ı hatırlayın. kırkıncı yaş gününde Bandırma Vapurunu, Mustafa Kemal Paşa tatlısını, hafıza tekniğini hatırlayın. Bursa Kestelek elinde kestane tutuyordu. Kütahya Emet zaten Demet'i hatırlatıyordu ama Niğde Bor'da bor mineralleri çıkarılmaz. Cevap C seçeneği.
Türkiye linyit yatakları yönünden oldukça zengin bir ülkedir. Ancak aynı türevde olan taş kömürü yatakları oldukça kısıtlıdır. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisi? Taş kömürü yataklarının henüz keşfedilmemiş olması, keşke öyle olsa, iyi niyet taşıyor. Türkiye'nin ortalama yükseltisinin fazla olması, yükseltiyle taş kömürü arasında bir ilişki yok. Yani Türkiye alçaldığı zaman taş kömürü mü artacak? Alakasız. Volkanik arazi yönünden zengin olması, taş kömürü volkanizma ile oluşmuş değildir. Volkanizma ile daha çok metalik madenler oluşuyor. Krom gibi, bakır gibi, demir gibi şeyler oluşur. Jeolojik açıdan genç oluşumlu arazilere sahip olması, cevap bu. Arkadaşlar Türkiye'deki linyitleri bekletsen bir e, dört yüz milyon yıl sonra onlar da taş kömürüne dönüşür. Yani şu anda mevcut linyitler karbon birikimini devam ettirerek dört yüz milyon, milyon yıl sonra taş kömürüne dönüşür. Onlar şu anda neden taş kömürü olamıyor? Çünkü biz genç oluşumluyuz. Daha yeni oluştular. altmış milyon yıllık bir yaşı var. Biraz daha zaman tanınırsa işte o zaman taş kömürüne döner. O zaman arazinin jeolojik yaşının genç olması Türkiye'de taş kömürünün yeterince olmayışının da açıklamasıdır. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki haritada Türkiye'de petrol rafinerileri verilmiştir. Bu haritadaki petrol rafinerilerinden hangilerinin yerleri değişirse harita doğru olur. Şimdi Batman doğru. Orta Anadolu Kırıkkale doğru. İpraş neresi? İpraş, Kocaeli, bu da doğru. Ama Ataş'la Aliağa yanlış. Aliağa İzmir'de, Ataş Mersin'de. Bu da bir öğretme yöntemi. İşte gördüğünüz gibi soruda bunu çok net öğrenebilirsiniz. Ülkemizde enerji üretiminde tükenebilir, yenilenebilir enerji kaynaklarından faydalanılmaktadır. Buna göre aşağıda verilen enerji santrallerinin hangisinde doğal koşullara bağlı olarak üretimde yıllara göre dalgalanma görülmemektedir? Bu ne demektir? İklimsel olaylardan etkilenmemektedir. Dalgalanma görülmemesi için enerji üretiminde. Şimdi Alaçatı rüzgar. Hava her zaman rüzgarlı olmaz. Bazen rüzgar çok olur, çok enerji üretir. Rüzgar hiç olmaz, enerji üretmez. Dalgalanma oldu üretimde. E, Keban Barajı, yağışlar azsa baraj dolamaz, çok elektrik üretemez. Hirfanlı bir barajdır, Demirköprü bir barajdır ama Sarayköy iklimden etkilenecek bir tesis değildir. Sarayköy yer altındaki o buhardan enerji üretiyor. Denizli Sarayköy iklimden bağımsızdır. Dolayısıyla buna dayalı üretimde bir dalgalanma olmaz diyorum. Yukarıdaki kent ve çıkarıldığı maden eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Manisa Feldispat. Doğrudur. Manisa demirci, özellikle Ferdi Tayfur'un babası demircilik yapıyordu hatırlarsanız hafıza tekniğini. Muğla'da linyit, Gökova'da zaten demiştik Kemerköy, Yeniköy. İzmir'de petrol. İzmir'de petrol çıkmaz ki ya dostlar. İzmir'de petrol rafinerisi var. O petrol oraya gemilerle başka ülkeden geliyor. Orada işleniyor sadece. Ham maddesi orada değil. Sakın ha karıştırmayın. Üçü işaretliyorum. Ankara Trona Beypazarı, Ankara'nın Beypazarı ve Kazan ilçesi. Alanya'da barit. Ne demiştik? Barit Alanya, Muş, Eskişehir, Elbistan'da barit çıkarılır. Elazığ'da, Eskişehir'de, buralarda da işlenir fabrikalarda, barit unu fabrikalarında. O zaman cevabımız üç numara İzmir diyoruz. Bu soruyla bitiriyorum. Bakın onlarca soru çözdük. Biraz daha hızlı çözdük. Fazla yorumlamaya gerek kalmadı. İşte madenler konusu böyle ezberlemeyi gerektiren, çok az yorum gerektiren, bilen öğrencinin soru kaçırmayacağı bir konu. Umarım faydalı olmuştur.
Sizler de iki soru bankasından ilerlediğiniz zaman bu konudan soru kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Ben Mehmet Eğit, eğitim her yerde demeye devam ediyorum.